Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal a Brainrot yani Brainrot çalma oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, bu videoda yapacağımız şey hem base tanıtma hem ilk video olduğu için böyle bir tanışma videosu olacak. İlk önce size base'imden başlayayım, belki bu video içinde bir pet gelir. Arkadaşlar, Fuse'den çıkarmış olduğum 4 tane secret koyup Tucano Banan'ı çıkardım. Ya bunu çıkardım arkadaşlar, 4 tane secret koydum. Lavaka koydum. Ve %20 mi %10 mu ne şanstan arkadaşlar bu geldi. Neyse, Ballerina Lolo'da arkadaşlar bu Cuma günü bir event gelmişti geçen hafta. Event de gelmişti bu ki benim de 11 rebirth'um olduğu için sonraki rebirth'ta lazım. Bu alt kat böyleydi arkadaşlar. Şimdi üst katlar daha güzel. Daha iyi yani gerçekten. Burada bir lavaka var arkadaşlar. Normal lavaka. Bunu ben çaldım. Yan hesaplarımdan çaldım arkadaşlar. Burada Picon Machine var. 1.2 milyon veriyor. Glitch eventi değildi daha doğrusu. Burada bir trip trop bir tropa trip var. Burada Rainbow hem de Taco'lu. Bu da eventte gelmişti. Bu da çok güzel bir pet. Bayağı değerli hatta. Rainbow zor bulunuyor. Las Vaquitas Saturnitas artık bu değersizleşti gerçekten yani. Hatta gerçekten bayağı şu an değeri az bence. Çünkü hiçbir şey gelmedi, düşmediği için bence bu hali çok değersiz. Yanında 4 Temmuz etkinlikli bir lavaka var. Hemen şöyle oyunda sesini açalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yanında Lavaka Saturno Saturnita var. Yine bir lavakamız var daha doğrusu. O da altın bir lavaka. Bir taraftan da şuraya bakıyorum arkadaşlar. Sonra şimpanzinin spiderini var arkadaşlar. Bu da zaten her eventte getiriyorlar, admin eventinde. Sonra burada %6 şansı çıkarmış olduğum bir kendim çıkardığım. Dördünde Cocofanto koymuştum arkadaşlar herhalde. Bir tane Odendondon koymuş olabilirim belki, hatırlamıyorum. %6'lık şanstan gelen bir secret. Diamond'ı geldi hem de. İnsanların normal zor geliyor. Şimdi arkadaşlar buradaki petler gerçekten mükemmel. İlk önce şu petten başlayayım. Lava şimpanzinin spiderini. Bu da admin verdi zaten. Admin eventinde geldi. Bu arkadaşlar efsane. Yani bayağı efsane bir pet. Meteorlu 4 Temmuz etkinlikli bir lavaka var. Bu çok değerli bence. Çünkü 3.5 milyon vermesi bir yana biz arkadaşımla ortada çevire çevire bunu yaptık. Gerçekten zorladı bu.
Arkadaşlar şunun hakkında da bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu videonun altına ilk yorum atan, bir de ilk bana abone olan, ben zaten son aboneler gözüktüğü için YouTube'da özellikle bana ilk yorum atan bir tane pet alacak. Bir de ilk abone olan, bir tane zaten abonemiz var da, bir tane yani ilk abone olan, bu videodan sonra ilk abone olan kişiye bir pet vereceğim. Çekiliş değil. İlk kişiye ve yorum atan ilk kişiye ve abone olan ilk kişiye pet vereceğim arkadaşlar. Yan hesaplarımda da daha bir sürü Brainrot God petler var çünkü. Belki secret verebilirim biraz daha şey yaparsam, kasılırsam. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da bilgilendirmesini yapmak istiyorum. 34 dakika sonra da lava geliyormuş. Arkadaşlar biliyor olduğunuz gibi bu fuse makinesinde şöyle bir özellik vardı arkadaşlar. Hemen size şunu göstermiş olayım. Göstererek yapayım yani. Örnek veriyorum, ben şuraya bir pet aldım. Bu arada arkadaşlar VIP server değil. Şey server. Herkes açık olan server girdiğinizde bunu buraya koyuyorsunuz siz. 2-3 tane örnek veriyorum. Çok değerli petiniz var. Ve siz bunu fuse makine koyduğunuzda 2-3 gün öncesine kadar, 2-3 gün önce saklayabiliyordunuz. İnsanlar sizin petinizi çalamıyordu. Yanına geldiğinizde, örnek veriyorum, bir insan yanına geldiğinde alamıyordu. Üstüne çal butonu çıkmıyordu. Ama artık arkadaşlar Numaçer abimin videosundan sonra bu değişti. Artık makineye atılan petler çalınabiliyor arkadaşlar. Zaten geri alma özelliğini biliyorsunuzdur. Makineye koyduğunuz petler çalınabilir arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Çünkü benim gerçekten <laughs> bir tane yan hesabımda çalmış olduğum bir Tucano Banana vardı. Aynı bu taktikle çalmıştım. Birisi makineye koymuştu. Ve gerçekten çalındı. Ben bu özelliği daha yeni fark ettim. Bilmeyenler olur diye söylemek istedim arkadaşlar. Event'in gelmesini bekleyeceğim. Event'ten sonra büyük ihtimalle tekrardan bir kayıt açarım. Event'e gelen belki Brainrot God'lar olur. Onları gösteririm teker teker. Kayıtlarla göstermiş olurum. Dediğim gibi arkadaşlar bu arada ilk abone ve ilk yorum atan iki kişi sadece vereceğim. İki kişiye vereceğim. Sonrasında zaten kanalımız büyüdüğünde daha büyük çekilişler olacak. Çünkü biz arkadaşımla çok iyi kasıldığımız için, yani çünkü yani gerçekten günlerdir oynadığımız için her gün oyundayız zaten. Her eventin saatinde oyunda olduğumuz için böyle iyi yerlere gelebiliyoruz. Şuradaki delta'yı konuşacak olursak, Pipi Rainbow geldi.
Serverda demek ki bir şans var. Delta konusunu soracak olursanız, Delta konusu sadece Grow a Garden'da böyle uçma falan, o amaçla aldım ben bunu. Steal Brainrot'ta sadece bir kere kullandım. Onu da zaten yapamadım. Yani oyundan banlanırım falan diye yapmadım. Sadece kasa oyunu Muscle Simulator diye bir oyun var arkadaşlar. Çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Muscle Simulator adlı oyunda şuraya bir script yazıyoruz ve hızlı hızlı böyle 20k 30k güç yapıyorsunuz. Bunun için yüklemiştim ben. Eğer siz de daha doğrusu bunu yapmak isterseniz bunun hakkında yorumlarınızı söyleyebilirsiniz. Nasıl yaptın? Bunun hakkında video çeker misin diye söylerseniz çekerim arkadaşlar. Biraz zorlayıcı, biraz da kolay aslında. Bazı yerleri kolay, bazı yerleri zor. Böyle bir 10 dakikada halledebileceğiniz bir işlem. Yap derseniz videosu, yani yap videosunu yap derseniz yapacağım arkadaşlar. Belki bunu yan hesabımda kullanabilirim pet çalmak için. Onu da yazabilirsiniz yorumlara. Tekrardan ayrıntılı belki anlamamış olabilirsiniz. Arkadaşlar bu videodan sonra ilk abone olan kişiye, bir de bu videonun altına ilk yorum yapan kişiye pet vereceğim. İsimlerinizi yazmanız lazım. İlk abone olan kişi zaten yorum yapsın. İlk yorum atan kişi de zaten ismini yazsın. Kim iki kişi de ismini yazmamazlık yaparsa veremem arkadaşlar. İki ya da üçüncüye verebilirim. Belki sonraki videolarımızda bilgisayardan gelebilir videolar. Daha iyi olur. Çünkü çekilişler, yayınlar falan derken ben büyüyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Sadece bu kanal Steal a Brainrot olmaz. Yani Muscle Simulator derseniz oynarız. Adopt Me derseniz oynarız. Grow a Garden derseniz oynarız. Grow a Garden'da da 20 T falan para falan var. Yani para ihtiyacı olan varsa onun çekilişini de yapabiliriz. Dediğim gibi size kalmış bunlar. Sizin yorumlarınıza önemseyerek video yapacağım ben. Bu sadece ilk video amaçlı olduğu için ben bunu yapmak istedim. Böyle bir video yapmak istedim. Event gelince ben tekrardan zaten kayıt açacağım arkadaşlar. Ya da bir Brainrot God geldiğinde bu yayını devam ettireceğim. Kesitlerle izleteceğim size arkadaşlar. O zaman Brainrot God geldiğinde ve event geldiğinde görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhaba. 3 dakika sonra güncelleme diyorum. Event gelecek. Size event'i çekmek istediğim için açtım arkadaşlar. Bu arada Bombardino Crocodilo geldi. Onu aldım. Şöyle göstereyim hemen size. Bombardino geldi bir tane.
Onun dışında şunu söylemek gerekirse arkadaşlar, serverda şans var. Çünkü gerçekten şanslı bir serverım var herhalde. Arada bir efsanevi atıyor, sonra mistik atıyor. Tabi mistikler Frigo Camelo falan da yani atıyor yani arkadaşlar. Rhino Tostrino falan atıyor arada. Böyle yani arada bir rainbow atıyor. İnşallah bir güzel bir Brainrot God ya da Secret gelir. Az bir ihtimal ama. Ya çünkü luck yok. Yani. Luck olmadığı için çok zor gelme ihtimali ama belki gelir. Bir yanda a Secret Spawner falan denir. Bilmiyorum. Belki admin eventi gelir. Hiç emin değilim bundan. Hiç emin değilim. Hatta gelmeyeceğini düşünüyorum zaten admin eventini de bugün. Dün akşama doğru geldi arkadaşlar. Saat 10'da geldi. Admin eventi. Orada bir lavaka, şempanzini falan aldık arkadaşımla. Arkadaşımla petler. Böyle söylemiş olayım. Şu an belki bir Brainrot God gelirse güzel olur. Füzeye çünkü pet koymam gerekiyor. Füze yapmam gerekiyor daha doğrusu. Bekliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle topladım paraları arkadaşlar. Bekliyoruz. 1,5 dakika kaldı herhalde. Bakayım. Aynen 1 dakika kaldı şu an. Event'ten belki bir şey gelir. Lavalı Brainrot God falan gelirse çok güzel olur. Böyle inşallah güzel bir şey gelir. Bekliyoruz hala. Eğer gelmezse arkadaşlar ben sadece iyi pet geldiği zamanlarda açacağım kaydı. Güncellemede eğer video istiyorsanız arkadaşlar, güncellemede inceleme videosu falan yorumlar yazabilirsiniz. Bekliyoruz hala. Hatta biraz ses açalım.
Hatta bize şey için ama yok ya, füze hemen kullanmayalım. Arkadaşlar geldi bu arada event. Hemen şuradan bir çarkımızı çevirelim. Arkadaşlar bu arada çarka hemen ne geldiğini öğrenmek istiyorsanız hemen paranın üstüne bakın. Direkt para geldi zaten. Bakıyoruz, İnşallah iyi bir şey gelir gerçekten. Gelmezse şöyle yapacağım arkadaşlar, bu arada bende bazı yeni gelen kalan petler yok. Füzden gelen petler yok daha doğrusu. Onları açmak için birkaç tane şöyle pet aldım. Göstermiş olayım hatta size. Şuradaki Pipi Mouse muydu hatırlayamadım. O fare yok bende. Sonra Pipi Avokado yok. Şu epikler Tititi Sahur yok. Yani çoğu pet yok, belki gelir diye onları aldım. Eğer iyi bir şey gelmezse, füze harcamazsak gelen şeyleri onları halledeceğiz. Çünkü indeksin geride kalmasını istemiyorum. Şu efsanevi inşallah panda yine gelir de güzel şöyle lava gelir. Lava gelirse alır mıyım? Alırım, belki füze yine kullanırım onu. Arkadaşlar sevmediğiniz 100k ya da 100k altı petlerinizi füze harcayın, korkmayın arkadaşlar. Çünkü yani füze harcayın arkadaşlar gerçekten. Böyle yan hesabınızda tuttuğunuz, örnek veriyorum bu hesaba bir şey olursa en azından buradaki koku fantoları harcayalım falan böyle. Ya böyle kötü Brainrot kartlarınızın olduğu hesaplar var mıdır bilmiyorum. Global alalım. Onları arkadaşlar öyle petleriniz varsa harcayın arkadaşlar. Füzeleri harcayın. Arkadaşlar bu arada zaten 15 dakikaya yaklaşıyor videomuz. Ben iyi şeyler geldiğinde kaydı açacağım arkadaşlar.